Çizgi Amigurumi'den merhabalar. Bu videomuzda inek çıngırağımızın beneklerini öreceğiz. 3 tane. Dilerseniz daha fazla ya da daha az olabilir. Dilerseniz önce vücudundaki beneklerden bir tanesini örelim. Çıngırağınızın rengine göre ben pembe örüyorum şu an. Beneğimin bir tanesini. Önce sihirli halkamızı yapıyoruz. 6 sık iğne içerisine 4, 5 ve 6 sık iğne. Kapattım halkamı ve hep çift yapıyorum. 6V diyoruz ya, yani bütün ilmeklere çift batıyorum ve beneğim burada tamamlanmış olacak. 2, 4, 6, 8, 10 ve 12 ile beraber beneğimin biri bitmiş olacak. 10 ve 12. Birinci beneğim bitti. Bundan kaç tane istiyorsanız vücuduna örebilirsiniz. Hangi renklerde istiyorsanız ona göre örebilirsiniz. Benim ineğimde 3 tane var. Ben bir tanesini örnek olarak size gösterdim. Şimdi ip bırakacağım dikmek için. Vücudundaki benekler bu şekilde. İplerini falan yok edeceğiz daha sonra.